Memleketimizin insanı T R T'sine girilmesine de müsaade etmedi. Bunun bir şekilde en kısa zamanda geri alınması için her türlü adımı attı ve üstelik cesur bir şekilde. Yani o silah seslerini duyduğunuz anda zaten insanın tüyleri ürperiyor ama vatandaşımızın en ufak bir geri adımı söz konusu olmadı. Dolayısıyla yüzlerce binlerce vatandaşımıza, bütün kurumlarına, demokrasiyi yaşatan bütün kurumlarına sahip çıktığı için tekrar tekrar şükranlarımızı Maalesef ilk başlangıçtaki şeyin hemen karşılığını tepki olarak vermemiz gerekiyordu.
Şu anda her şey...
Bütün radyolarımızda öncelikle Cumhurbaşkanımızın konuşması verildi. Daha sonra bizler diğer bütün yayınlara bağlanarak ve kendi radyolarımızdan özellikle yayınlar yaparak bunu önemli ölçüde kırıldığını, kırdığımızı hep birlikte vatandaşımızla birlikte daha sonra ön tarafa gelip vatandaşımızla birlikte girdik. Ama o ana kadar zaten arka bahçede biz biraz silah sesleriyle, biraz helikopter gürültüleriyle, yani T R T'nin etrafı bir çatışma alanına dönüşmüştü. Maalesef o anları üzülerek ve utanarak yaşadık ama o dirençten de ne kadar gururlu olduğumuzu söylemeye çalışsam yine de az ifade etmiş olurum.
Sayın Genel Müdürüm, pardon, bir soru sormak istiyorum.